Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız biraz yorgun, biraz oruçlu, biraz halsizim ama enerjimi tabii ki her zamanki gibi yüksek tutmaya çalışıyorum. Bugün biraz farklı bir şeyler yapalım istedim. Bu yüzden Marvel'da rank tahmin etme yapacağız. Ben çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Şimdiden hevesliyim. Acaba kaç puan yapabileceğim, neler yapacağım çok merak ediyorum. Çünkü bu oyunda herhangi bir klip izleyerek kişinin rankını tahmin etmek bence zor. Çünkü tamamen şans yani. Bazen bazı ultilerimizi çok güzel bir şekilde tutturabiliyoruz. Bazılarını ise bilmiyorum trolleydebiliyoruz. Bu her rankta geçerli bence. Bilmiyorum nasıl yapacağım. Videoların nasıl olduğunu da bilmiyorum şu anda. O yüzden heyecanlıyım. Bence lafı çok uzatmadan direkt videoya geçelim. Her zaman olduğu gibi desteklerinizi bekliyorum. Sadece söyleyeceklerim bu kadar. Bu video Hesap.com'un katkılarıyla sizlerle. Marvel Rivals'taki Latis'lerden tutun Steam anahtar koduna kadar çok geniş bir ürün yelpazesine sahip olan Hesap.com'da en hızlı ve uygun fiyata alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıca 7/24 canlı desteği ve her hafta ücretsiz olarak katılabileceğiniz yayıncı çekilişleri de mevcut. Açıklamada bulunan referans linkime tıklayarak siteye üye olup hem bana destek olabilir hem de avantajlı fiyatlardan faydalanarak bu güzel kozmetiklere siz de sahip olabilirsiniz. Evet, şimdi başlıyoruz. İlk gameplay'imiz sanırım Psylocke olacak. Bakalım rankı neymiş? Okey, oradan vurmaya çalışıyor. Takımıyla birlikte oynamaya çalışıyor destek olarak takımına. Güzel, tankı eritti ilk önce. Evet, daha sonra backline'a sızdı. Tamam. Mouse'unu bir tık çevirmekte zorlanıyormuş gibi hissediyorum. Ultisi patlattı. Güzel. Onu da oradan alacak muhtemelen. Evet. Ulti geldi Cloak and Dagger'dan. Değişik bir ulti tercihiydi. Şimdi şöyle baktığım zaman şöyle sessiz bir şekilde tekrar ilerleyecek olursam. Evet, belki arkalamıyor ama öncelikle takıma destek veriyor. Tankları eriterek. Çünkü Psylocke iyi bir tank eritici. Ama karşı takım da böyle tek tek pick alıyor. Bir grup halinde oynayış göremedim. Kimse Psylocke'u umursamıyormuş gibi de bir hal var ortada. Yok, ben kesinlikle yüksek bir rank olduğunu düşünmüyorum bunun. Bu gameplay eğer yüksek bir ranksa bilmiyorum. Silver ve Gold arasındayım ki Silver demek istiyorum. Diamond mı? Bu nasıl bir Diamond mesela? <laughs> Bu nerenin Diamond'ı mesela? <laughs> Bu daha çok benim Diamond maçıma gelen mistik şeyler. Ben çok zorlanacağım bu videoda, ben var ya aşırı zorlanacağım şu an onu çok hissettim. Çünkü saçmalıktı. Neyse, geçiyorum. Winter Soldier var şimdi sırada. Unutuyorum o anları. Unuttum gitti. Çok ses. Çok ses, tamam.
Okey, sıktık oradan. Oradan güzel yolladık, denedik. Güzel çekti. Güzel. Venom iyi darlıyor ama. Evet, ultiyi patlattı. Counter ulti yoktu sanırım Luna'dan. Güzel. Güzel oynuyor çocuk. Evet, counter ulti kesinlikle yok. Kaçmaya çalışıyor bizim Mantis ama kaçamadı. Yapacak bir şey yok. Venom güzel darlıyor ama hala bizimkilere. Ya. Onu da mı alacaksın? Ne yapacaksın? Bu ne, bitmiyor kanka. Bit artık. Yani onu da çekti. Güzel çekti. Yani baktığım zaman genel olarak çocuk güzel oynuyor. Hani güzel itiyor, çekiyor vesaire. O daha da yüksek çocuğu. Mesela şurada bir Iron Fist geliyor. Anında ona çeviriyor bütün odağını, fark ettiyseniz. Karşıdaki Venom da mesela onları güzel darlıyor aslında. Güzel bir fight var ortada. De işte bu oyunda bu çok zor. Yani bir tane gameplay'den, bir kişinin gameplay'inden bunları tahmin etmek çok zor bence. Ne yapacağım bilmiyorum şu anda. Bir saniye, çok gerildim. Counter ulti yok karşıda buna rağmen ve Three Healer metası yapmışlar. Karşı takımda Raccoon, Mantis ve Luna gördüm. Birlikte gidiyorlar. Çok düşünüyorum. Çok düşünmemeliyim. O yüzden direkt Diamond diyorum. Efendim? Nasıl bronz? Efendim? Bir şey söyleyebilir miyim? Tahmin edenlerin %25'i Grandmaster demiş. Bakın verilerle konuşuyorum şu anda. %25'lik kısım Grandmaster demiş. %21'lik kısım Diamond demiş. Fakat çıkan rank Bronze. Ben bu videoda bile tilt olacakmışım gibi hissediyorum şu anda. Gerçekten. <laughs> Çok saçma, çok saçma. Tamam. Sakiniz, güzeliz. Tamam. Bunu daha doğru tahmin edemezsem artık videoyu burada bitiriyorum diyormuşum yani. Artık ben gidiyorum bu arada bu oyundan. Tamam, atak yaptın, geldin, ulti atıyorsun. Çok şey başladı klip. Ha, oradan ona fokus aldım. Arkanda healer'ın var mı? Var. Pushluyorsun ölümüne. Magneto çok saçma bir ulti attı. Yani bir daha bakmak istiyorum. Klip direkt şeyle başlıyor. Saldırıyla. Tamam. Bakayım. Magneto solo ultisi burada benim kafamı karıştırıyor. Yani Magneto bu kadar kötü bir ulti atmamalı. Neden? Çünkü tek başına o ultiyi atmamalısın. Ben yüksek bir elo olduğunu düşünmüyorum şu anda. Oradan onu alıyor. Şu Magneto tam bir troll. Ultisini falan harcıyor. Yani bence silver. Efendim? Çok pardon efendim. Nasıl diamond rank olabilir ya bu? İzlediğim şey gerçi çok işte diamond demiş. Gerçekten bu benim mallığım herhalde. Ben ama Thor açısından değerlendirmedim. Ben karşı takımın mallıkları açısından <laughs> değerlendirdim biraz. Benim 3 oyunda bitiyor mu? Tamam, devam ederiz. Bir daha oyna. <laughs> Ben direkt karşı takımın mallıklarını düşünmüştüm. Yani çünkü öyle o kadar kötü oynadı ki karşı takım. <laughs> Hani direkt silver diye düşündüm ama Demek ki o şekilde değerlendirmemek gerekiyor arkadaşlar. <laughs> Şimdi sırada Black Panther var. Bakalım neler yapacak. Şu an saldırmak için doğru zamanı bekliyor. Healer'ları yan yana yakaladı. Çok güzel kombolarını sürdürüyor. Mouse hakimiyeti güzel. Karakteri de biliyor. Ama işte bakayım. Onu durdurmaya da çalışıyorlar. Çalışmıyor değiller ama beceremiyorlar. Çünkü çocuk güzel oynuyor. Şimdi burada beklemesi bile bir güzel bir şey aslında. Bekliyor. Cloak and Dagger da farkında onun geldiğinin. Kombolarını çok güzel yapıyor. Yani bu çok kısa bir video. Yani 10 saniyelik bir videodan ben senin rankını nasıl tahmin edeceğim ki şimdi? Ama güzel oynuyor çocuk. Namor almışlar. Bak çocuğa karşı Namor almışlar. Bu demek ki iyi bir rank bence. Namor alındığını <laughs> yani adamlar Black Panther'e karşı Namor alınması gerektiğinin farkındalar yani. Bir kere buradan başlayalım bence söze. Bir kere bu düşük bir rank olamaz. Ki engellemeye de çalıştılar ama çocuk çok iyi bir Black Panther. Çok güzel kombolarını yapıyor. Mouse hakimiyeti çok iyi. GM diyesim var biliyor musunuz? Bir şey söyleyebilir miyim? Bakın yemin ederim sorun bende değil. Bakın %24'lük kısım GM demiş. Sadece ben değil arkadaşlar. Ve sadece %15'lik kısım gold demiş. Yani lütfen iyiydi yani çünkü anladınız mı? Ve 10 saniyelik bir videodan ben bunu nasıl tahmin edebilirim ki? Evet, yine bir Winter Soldier klibiyle beraberiz. Yani daha ne kadar again lafını duyacağım gerçekten ben de bilmiyorum. Okey, Groot ultisi geldi. Groot ultisinden adamları çekti. Hop oradan ultisini kullandı doğru bir zamanlamayla. Kimse karşı takımdan kaçıyor. Kaçmaya çalışıyorlar sadece tabii ki. Yani again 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 deyip deyip duruyor. Başka bir şey yapmıyor zaten. De buradan <laughs> ben nasıl anlayabilirim ki buradan? <laughs> Oradan Chaos geliyor. Salak saçma bir Chaos geliyor. Aynı zamanda Groot da bakayım. Ha, şurada mesela şöyle bir ayrıntı var. İşte Chaos gelirken mesela Doctor Strange kalkanını açıyor burada. Yani korumaya çalışıyor takımı. Bir yandan da Groot aşağıdan ulti atıyor. Oradan iki kişiyi yakalıyor. Yani aynı anda bir sürü şey oluyor oyunda. Ben sadece şu baştaki şuradan yani şu mesela Doctor Strange'in işte Wanda'dan korunmaya çalışması, işte şurada gelen ulti vesaire vesaire buradan yani bir Diamond'lık olabilir mi acaba diye düşünüyorum. Hani bence bu Diamond ve üstü bir şey ya. Ama geçen de bak Winter Soldier'a Diamond dedim, bronz çıktı ya. O yüzden çok şeyim şu an. <laughs> Ama ben yine Diamond demek istiyorum. Evet, oh çok şükür. Çok şükür yani. Çok şükür. Evet, şimdi bir Magik gameplay geliyor. Çok heyecanlıyım. Çünkü Magik öğreniyorum son zamanlarda. Tamam, güzel ultiyi attın.
Tamam. E'n yok şu anda. Geri çekildin o yüzden. Zaman kolluyorsun. Tamam. Çok iyi. Güzel oynadı. Çok güzel safe alanda ulti alıyor. Ultisiyle birlikte rushladığı zaman arkadan ona takım desteği geliyor. Bu çok önemli. Tek başına gitmiyor yani. Magic oradan bakın darlarken arkadan da takımı destek veriyor. Yani bu maalesef düşük elolarda olabilen bir şey değil. Maalesef olmuyor, yapılmıyor. O yüzden ben Grandmaster diyeceğim. Evet tamam. Grandmaster değil, Celestial'mış ama gene de çok yakın bir tahminde bulundum. Yani dediğim şey. Güzel. Bu beni mutlu etti. Evet, şimdi sıradan bir Hela klibi var. Şöyle bir bakalım. Tek başına flankliyor mu? Takımı nerede? Oradan Hela'ya bir odak geldi. Ama vuramıyorlar. Tamam, normal. Hela'nın takımı da daha şimdi yeni geliyor. Hela orada ağızlarına tükürürken kimisi umursuyor, kimisi umursamıyor. Herkes dağınık, takım birliği yok. Luna çok bomboş bir ulti attı. Yani çok gereksiz bir ulti attı orada. Ama Agamotto geldi galiba onlara, o yüzden ulti attı. Yine karşı takıma göre değerlendireceğim. Çok dağınık bir gameplay. Hele oradan sadece darlıyor. Ölmemesinin tek sebebi karşı takımın gerizekalılığı. Başka hiçbir şey değil bence. Maksimum plat diyorum ve evet plat çıktı. Güzel, tamam. Ben çözüyorum yavaş yavaş, farkında <laughs> mıyız şu anda? Yavaş yavaş çözüyorum ben bu durumu. Bir saniye, güzel, hoşuma gitti. Şimdi sırada Görünmez Kadın klibi var. Bakalım. Düşmana vuruyor. Güzel. Kalkan verseydin, vermedin ama. Hala düşmana odaklısın. Takımına odaklan. Evet. Kalkan ver artık birisine mesela ama ona değil. Tamam, eyvallah. Bu yüksek değil. Bu oynayan kişi bir kere yüksek bir... Ha, çekmeye çalıştı ultiye. Ama Patch oradan yani. Tamam, senin de ultin yok. Bir şey yapamıyorsun. İçeri girdi, kalkan verdi. Geri it adamları, diğer skill'lerini kullan. Hiç skill kullanmıyorsun. Hiçbir şekilde skill kullanmıyor bu arada. Kendisine çekiyor full adamı yani geri itmek yerine mesela. Hiç odaklanmıyor. Odak sıfır. Bir healer olarak ki PlayStation'dan oynuyor. Bundan dolayı da olabilir. Tamam arka yani. Yok, ben bunun çok yüksek olduğunu düşünmüyorum bu arada. Silver falan ya bu. Bak hala Hulk'a odaklanıyor ve çocuğu kendisine çekiyor. Çok yanlış bir hareket. Takımına odaklanması gerekiyor. Takım ileride fightlıyor mesela. Daha fazla izlemeye katlanamıyorum bile şu anda. O kadar yani gerildim. Takımın ileride fightlıyorken sen orada Hulk'la vs atamazsın arkadaşım.
Heh, gold'muş zaten. Tamam. Yani ben silver diye düşünmüştüm. Gold'muş yani. Tam gold'luk bir hareketti zaten. Evet, şimdi sırada bir Punisher gameplay'imiz var. Artık yani sıkılmıştım Winter Soldier'dan. Birazcık da Punisher izleyelim. Ne yapıyor acaba Punisher'ımız? Gene PlayStation'dan oynanıyor sanırsam. Evet.
I'm good to go.
Yani ilerledi, ilerledi. Tamam.
Judge, jury,
Orada bir de ulti patlattı. Sıkıştırdı iyice adamları. Yukarıda formada odaklanır mısın artık? Tamam. Yani karşı takım da tek tek çıkıyor ultiye. Çok saçma sapan bir... <laughs> Yani ne gerek var şurada bu kadar fight döndürmeye? Bu çok saçma sapan bir şekilde böyle gömmüşler adamları içeriye. Ki bu map'te de bu kadar baskı kurulur ama bu kadar da değil. Çünkü rank bu yani. Bu kadar baskı kuramaz. Ha, bronz ya bronz ya silver. Silver diyeceğim. Evet tamam güzel. Güzel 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 güzel. Ya niye mutlu oluyorum ya? Sanki bana ödül verecekler bu işin sonunda. Evet şimdi sırada bir Iron Man <laughs> var. Birazcık bazı videolar çok kalitesiz. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu benden kaynaklı değil bu arada. Geldik Iron Man'e. Bakalım hemen. Sesi biraz kısık gibi. Heh, şöyle düzeltelim. Portal açılmış. Portalı darlıyor. Oradan güzel. Ulti. Oo, çok güzel. <laughs> Gülüşe bak. Ay çok iyi çocuk bir de. Yani doğal olarak yani. Aa bir dakika bak portal açılıyor. Doctor Strange atlarken Hulk üzerine atlıyor. <laughs> Yani çok iyi, çok iyi klip. Oradan Hulk darlarken bir yandan da bu çocuk darlıyor. Abi çok iyi klip. Çok iyi, çok güzel, çok temiz. Hulk da biliyor oynamayı bu arada. Hani oradan oraya atlayışından belli zaten. Yani şuna bakarak hani şu mantığa, şu güzel hani ultisini çünkü çok güzel değerlendirdi. Ben bunun düşük bir elo olduğunu düşünmüyorum. Yani hem hani orayı darlıyor bir yandan Hulk gitti orayı darlıyor falan. Yani Diamond ya da Diamond diyeceğim ya. Evet tamam. Güzel. Evet, videomuz bu kadardı. Valla ben çok eğlendim. Yani başta birazcık her ne kadar tökezlesem de sonradan güzel toparladığımı düşünüyorum. Eğer siz de videoyu izlediyseniz, eğlendiyseniz mutlaka beğenilerinizi ve desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Ayrıca akşamları YouTube hesabımdan canlı yayın yapıyorum. Mutlaka hepinizin katılımını da bekliyorum. Kendinize çok cici bakın, dikkat edin ve görüşmek üzere.